Evet, bugün sizlerle birlikte Jenga oynayacağız. İsterseniz geçelim.
İstersen. Selam. Ben de Mehmet'in arkadaşıyım.
<laughs> Öyle konuşma.
Şiyim. Şuraya koyayım. Orada olmasın ya, ben gözükmüyorum.
Şimdi de Jenga gözükmüyor.
Şimdi de o şuraya koy Mehmet, şuraya.
Dur. Hayır bak. Bak. Öyle.
Hayır oraya değil, şuraya şuraya.
Dur dur dur. Olmadı.
Ne yapalım?
Kalk. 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 Şöyle çekeceğim. Düşmesi de engelleyecek. Bak.
E biz nerede oynayacağız? O zaman burada oynayalım.
Evet. Burada.
Gözüküyor mu? Gözükmüyor Jenga. O zaman şurada oynayalım gel Mehmet.
Yok dur. Gözükecek artık. Gözükecek.
Bakayım gözükmüyor mu?
Yukarısı gözükecek ama.
Tamam arkadaşlar, artık oynayalım. Ben kağıdın üstüne oturabilir miyim?
Otur.
Oo rahatmış be. Oh ben.
Hiç
Çok gibiyim ya.
gözükmüyor şu anda. Bilirim ama sonralarda gözüküyor.
Dur. Dur yuvarlakları alalım, bunları alalım.
Hala gözükmüyor. Allah'ım.
Dur, yukarı çıkınca gözükür.
Herhalde şimdi gözükecek. Gözükmüyor hala.
Arkada hira, hira var. Aşağı indir.
Gözükmüyor hala.
Ha böyle yukarı çıkınca gözükür.
Dur. Işığı açayım ben.
Heh.
Heh, gözüküyor biraz. Gözüküyor galiba. Ben bilmiyorum da arkadaşlar. Gözüküyor mu gözükmüyor mu?
Yukarı çıkınca görürüz. Ben senin yanında.
Bak gözüküyor biraz. Bak.
Hani?
Bak şurada.
Evet. Hadi yapalım. Arkadaşlar ben birazcık gözükeceğim ama.
Gözükmeyecek. Bak gözüküyor.
Maya, Maya, Mehmet Maya niye uyandırdı?
Bak bu da bizim mayamız. <laughs> Merhaba.
Maya. Bizim arkadaş. Oraya ben oturacaktım Maya.
<laughs> Oraya ben oturacağım. Nereden?
Oraya ben oturacaktım Maya. Kalk oradan. Kalksın Mehmet ya.
Olsun. Halıya otur. Halı elektrikli mi?
Ben.
Hemen yapalım.
Hadi. Koy. Koy sen koy koy. Ah.
Arkadaşlar bir de Mehmet'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Onu söylemeyi unutuyorum her videoda.
Başta ilk önce öyle söyle.
Ee, biz bir korkunç video çektik.
Evet.
Yusuf'la kuzenlerimde.
Ne?
Onu da sonra yayınlarız. Yayınlarım daha doğrusu.
Mehmet ama nasıl çektin söylesene.
Ne?
Nasıl çektin?
Ne?
Videoyu. Kime çektim?
Videoyu bana ay yanlış koydum.
Bende var. Ama blok ama blok yetti.
Yetti ama blok yetti.
Ama gözüküyor.
Evet.
Ama bu kaydı.
Olsun. Onlar da kayboldu.
İsterim. İsterim seni almak.
Aa bak.
İsterim.
Kira. Ah bak yetiyor yetiyor. Yetiyor tamam yetiyor.
Attım. Nereye atmıştım?
Orada orada.
Bu. Attım.
Biz hiç tamamlayamıyorduk. Şimdi tamamladık.
Bitti.
Tamam. Hadi ben başlıyorum.
Ben alayım şimdi.
Hadi o da senin olsun. Senin olsun o da.
Allah.
Ben buradan çıktım. Damla da buradan düştü.
Düştü ne? <laughs>
Düştü işte.
Damla da buradan düştü. Ne alaka arkadaşlar ya, yorumlara yazın.
Ben gözükmeyeceğim ama.
Şimdi kafamı buraya vuracağım. Hadi vurayım.
Hadi al.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alsana.
<laughs> Alayım hemen. Lan bu ne?
Burada burada. Al, hadi al.
Böyle üst katı birleştirelim mi?
Yok olmaz.
Olmadısa düşüyor.
Aldın mı?
<laughs>
Almamışsın.
Almadım.
Hadi göster arkadaş. Aldın. Göster. Bende iki tane var.
Ben de.
Damla'da da iki tane.
Ondan sonra ben çekeceğim ilk önce. Ya bakalım iki tane şeyim var.
Üç tane.
Siz de Gamze Katil.
Yapma yapma bana uyaracak.
Siz de benim. Siz de Mehmet'i takip etmeyi unutmayın.
Ne takibi?
<laughs> Takip var ya.
O TikTok'ta. Katılma tuşu. Oh.
Ha yanlış söyledim. O da ab o zaman abone olun ve Mehmet'e siz de katılabilirsiniz.
Abone olup katılabilirsiniz. Bildirim bildirimleri açın. Video gel gelince haberdar olursunuz, tamam mı?
<laughs> Parmağın çok uzun.
Hmm.
Hadi arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Onu demiştik. Aldın mı? Alsana.
Aha.
Ben aldım.
Aldım ya, iki, üç tane var ortada çıkıyor.
Yok yok.
Var.
Sende.
Tamam hadi sıra sen al. Ben alacağım.
Hayır yok sende.
Tamam hadi sen al, ben alırım. Sen alırsan ben alırım. Hadi.
Aldım.
Aha.
O zaman sen ilk tane almak zorundasın.
Tamam.
Al. Şu senin.
Bu benim mi?
Evet. Bu da benim. Düzelt. Ben düzeltmedim daha maalesef. Hadi bir tane daha al.
Evet. Sende kaç tane var?
Dört.
Bende üç.
Dört.
Altı edelim böyle. Altı dizeceğim ben. Arkadaşlar pardon, vücuda giyirdim.
Ne ara gelirdin lan?
Arkadaşlar pardon. Ya burası burası olmaz.
O sırada.
Kim?
Ben.
İğrenç arkadaşlar, şimdi iğrenç etmeyeyim.
Bizim sınıfta giren bir çocuk var. Çocuklar ismini söylüyor. Çocuk.
Alayım bir tane.
Evet böyle.
Sen videoda konuş, ben bir şey yapacağım.
Hadi.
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 Al.
Aldım ya.
Almadın.
Aldım.
Dört tane var bende.
Tamam al. Sen al, ben böyle olayım. Sen al ondan sonra ben alırım. Sen al, sen al ondan sonra ben alayım.
Ya olmaz.
Ha tamam, sen alırsan ben alırım.
Al.
Bu ne?
Al.
Ne yapıyorum Mehmet sen salak mı?
<laughs>
Evet.
Al.
Hadi. Ben çekeyim onu, sen sen çek. Eyvah.
Ne oldu?
Eyvah.
Düşecek mi?
Evet sallandı böyle.
Tam sallandı. Dur bak. Dur ben bir şey gireyim, randevu var.
Korkuyorum. Ah. Batman sorry.
Dur.
Beş mi?
Beş. Tamam.
Ben bir tane daha aldım. Benim beş tane var.
Benim altı tane var.
Ha, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ben de beş.
<laughs>
Vallahi sallandı.
Hadi al. Aldın mı?
Vallahi. Al.
Oh.
Düşsün, düşsün, düş.
Ya bak yapma, düşecek.
Düşsün, düşsün. Düşsün, düşsün.
Ya yapma.
Siz de yorumlara yazın. Mehmet'e düşsün mü diyorsun, neden düşmesin diyorsun. Hadi yorumlarda bekliyorum.
Düşerse video biter. Tamam bitti. Bay bay.
Video bitti. <laughs>
Abone ve like attınız mı? Bildirimleri açtınız mı?
Abone oldunuz mu?
Bay bay.
Mehmet'in otuz abonesi var. Siz de abone olun.
Bay bay. Kanallarınız varsa yorum yapın. Oradan kanalınıza bakacağım. Abone olacağım. Tamam, bay bay.